Gelecekte seni iyi bir hayat beklemiyor. Bunu dürüst bir şekilde söylüyorum. Gelecekte gerçekten mutlu olacağın, tamamen gerçekten hayatının istediği gibi olacağı bir hayat seni beklemiyor. Özellikle Türkiye gibi bir ülkede. Burada yaşıyorsan bu hayatın, bu ülkenin, bu şartların ve içinde bulunduğun durumun farkında olman gerekiyor. Seni çiçekler açan, böcekler açan, kelebeklerin havada uçuştuğu bir gelecek hiçbir zaman beklemiyor. Hiçbir ülkede beklemiyor. Çünkü konunun ülkeyle ya da farklı insanlarla, siyasetle, herhangi bir şeyle alakası yok. Dünyada süper güçlü, zengin ülkeler var. Çok fakir ülkeler de var. Tamam, o konuda eminiz, hemfikiriz. Ama o ülkelerden birinde de fakir olabilirsin. O ülkelerden birinde de hayatın gibi olabilir. Sadece bir ülkede doğduğun için gerçekten hayatın bir düzene girmeyecek. Bu senin iş yapmamak ya da bir şeyleri yapmamak için uydurduğun bir bahane sadece. Tüm dünya boku yemiş durumda. Tüm dünya yemek üzere. Gerçekten seni kurtarabilecek tek insan yine sensin. Seni gelecekte iyi bir hayat beklemiyor. Üniversite okuyarak, belli bir işi öğrenerek, hayalindeki gibi işte masa başında çalışarak, otuz bin elli bin lira maaş alarak gerçekten elde etmek istediğin hayatı asla elde edemeyeceksin. Bunu senin moralini bozmak, motivasyonunu kırmak ya da ne bileyim seni üzmek için, aşağılamak için söylemiyorum. Bunu söylüyorum çünkü hayatın hiçbir noktasında, hiçbir ülkesinde sabit maaş kazanarak, sabit bir şekilde belli işte çalışarak seni çiçeklerin, böceklerin açtığı, gerçekten refah içerisinde yaşatacak bir hayat beklemiyor. İnsanların yapmadığını, yapılmamış olanı yapman gerekiyor. Bunu anlaman lazım. Bunun ülkeyle, insanlarla, etrafında herhangi bir şeyle hiçbir alakası yok. Herkesin yaptığı şeyi yapmaya çalışarak, aynı yoldan giderek farklı sonuçlar elde edemezsin. Kendi işini kurman, kendi hayatını kurman, kendi ayaklarının üstünde durabilmen lazım. Nerede olursan ol, ne yaparsan yap. Gelecekte zaten iyi bir hayat beklemiyor seni. Çok zengin olsan da belki de çok kötü bir durumun içinde bulacaksın kendini. Buna hazır olabilmen gerekiyor. Mümkün olduğu kadar para kazanabilmen, mümkün olduğu kadar ne bileyim herhangi bir durumda herhangi bir şeyi karşılayacak kadar zengin olabilmen lazım. Bu sabit bir işle, sabit gelirle yapılabilecek bir şey değil. Bunun farkında ol. Kendi işini kur.